Yunanistan'a gideceğiz. Yunanistan'da yüz binler meydandaydı sevgili seyirciler. Atina tarihin en büyük mitinglerinden birine sahne oldu dün. Hakan Turpçu Atina'da bizi bekliyor. Ona soracağız. Neden bir araya geldi Atina'da yüz binler? Senden alalım ayrıntıları.
Evet Coşkun Özen, dün Yunanistan'ın birçok yerinde 110'dan fazla yerinde mitingler yapıldı ve senin de dediğin gibi yüz binlerce insan meydanlarda toplandı. 2 yıl önce hatırlayacaksınız Tempi'de bir tren kazası yaşanmıştı ve 57 genç hayatını kaybetmişti. Bu kazanın üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen kazada hayatını kaybedenler için adalet çağrısında bulundu dün yüz binlerce insan. Mitinglerin tabii ki en görkemli olanı dün başkent Atina'da Sintagma Meydanı'nda yapılmıştı. Biz de şu an bu yayını size Sintagma Meydanı'nda gerçekleştiriyoruz. Şu an meydanda hayat çok sakin ama dün bu meydanda Coşkun Özen 50 binden fazla insan bir araya geldi. Ve biz de TRT farkıyla çektiğimiz bu görüntüleri izleyicilerimizle paylaşıyoruz. 50 bin insanın bu Sintagma Meydanı'ndaki görüntüleri. Bu protesto eylemleri ve mitingler Yunanistan'da, başkent Atina'da sıklıkla gerçekleşiyor. Biz de bu ekranlardan yayınlarımızda zaman zaman bu konuyla ilgili yayınlar yapıyoruz, detaylar paylaşıyoruz biliyorsun. Ancak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunca yıldır ben Atina özelinde bu kadar kalabalık bir miting ortamı görmedim. Ve bu kadar 50 bin kişinin bir araya toplandığı bir şey görmedim. Meydan hınca hınç insan doluydu. Meydana bağlanan ana caddeler doluydu. Ana caddelerin arasındaki yani kılcal damar olarak tabir edeceğim sokaklar insan doluydu. Hareket edecek yer yoktu ve bu kadar kalabalığın aksine öyle çok büyük sloganlar atılmadı. Sessizlikle protesto ettiler. Katılan partiler, sivil toplum kuruluşları, örgütler kendi flamalarını, kendi afişlerini açmadılar. Bir ortak sesle bir araya geldiler. Sessizlikle protesto ettiler diyebiliriz. Şimdi neden bu kadar yüz binlerce insan bir araya geldi? Bunun sebebini anlatmak için isterseniz 2 yıl öncesine dönelim Coşkun Özen. Yunanistan'ın başkenti Atina'dan Selanik'e giden 352 kişinin bulunduğu bir yolcu treni karşı istikametten gelen bir yük treniyle kafa kafaya çarpıştı ve çoğu üniversite öğrencisi olan 57 kişi hayatını kaybetti ve yüzlerce genç de yaralandı, hatırlanacaksınız. Şimdi bu olayın ihmalkarlık üzerine ortaya çıktığı söylendi ve kazanın hemen ardından dönemin Altyapı ve Ulaştırma Bakanı Kostas Karamanlis istifa etmişti. Kazanın üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen Coşkun Özen kurbanların ölüm nedeni henüz tam olarak hala belirlenemedi ve konuyla ilgili kazayla ilgili bir tutuklama olayı bile gerçekleşmedi. İşte protestoların da sebebi bir anlamda bu. Tabii ancak şunu da belirtelim. Kazayla ilgili geçtiğimiz günlerde çok önemli bir detay ortaya çıktı. Olayların akışını değiştiren bir detay. Ölenlerin çoğunun çarpışma sonucunda değil, çarpışmadan bir süre sonra Yük treninde bulunan vagonlardan birinde bulunan izinsiz bir kimyasal maddenin patlaması sonucu ortaya çıkan gazla zehirlenerek, boğularak öldüğü gençlerden çoğunun ortaya çıktı. Buna dair ses kayıtlarının ortaya çıktığını söyleyelim. Ve hatta gençler kaza çarpışma gerçekleşiyor. Bir süre sonra ikinci vagondaki gençlerin kendi aralarında konuşmaları var bu ses kaydında medyaya yansıdı. Nefes alamıyorum, oksijenim yok diyor gençler ve birbirlerine son cümlelerini seni seviyorum gibi cümleler ediyorlar ve aslında dün yüz binlerce insanın meydanlarda bulunması slogan olarak yüz binlerce insan oksijenim yok, Yunanca olarak da deneho oxigeno cümlesiyle dün o kazadaki bu cümle atıfta bulunarak yüz binlerce insan meydanlarda toplandı diyebiliriz. Şimdi ölenlerin aileleri ve STK'lar olayların sorumlularının cezalandırılmasını istiyorlar. Sadece Atina'da yapılmadı. Yunanistan'ın birçok şehrinde yapıldı dedik. Selanik'te, Larissa'da, Kardiça'da, Rodos'ta, Korfu'da, Zakintos'ta birçok Yunanistan şehrinde ve Yunan adasında eş zamanlı olarak dün birçok yerde miting yapıldı. Genel olarak barışçıl geçti gösteriler. Kimi yerlerde özellikle Atina'da mitingden sonra polisle göstericiler karşı karşıya geldi. 12'den 12 kişi gözaltına alındı. 2 kişinin yaralandığını belirtelim. Bir arbede yaşandı. Anarşist gruplar polise molotof attılar. Polis biber gazıyla karşılık verdi. Ses bombası attı. Allah'tan bu dağılma güzergahında olduğu için 50 bin kişinin bulunduğu yerde bir izdiham yaşanmadığını belirtelim. Öte yandan Coşkun Özen, Yunanistan'da 2025 yılı başladı ve 2025 eylem miting sezonunun da açıldığını belirtelim. Cuma günü Atika bölgesinde, başkent Atina'nın da dahil olduğu Atika bölgesinde taksiciler işi bıraktılar. 2 gün boyunca geçtiğimiz hafta Atika bölgesindeki avukatlar davalara çıkmadılar ve Larissa Kardiça bölgesinde çiftçiler traktörlerle tekrar meydana çıktılar ve polis bunlara sert müdahalelerde bulundu ve hepsinin farklı gerekçeleri var. Örneğin avukatlar hükümetin hazırladığı kadına şiddet ve aile içi şiddete mücadele kapsamındaki yasa tasarısında kendilerini dahil edilmediği için davalara çıkmadılar. Çiftçiler ekonomik destek talebiyle sahaya indi ve taksi şoförleri ise en azından yolcu taşırken Coşkun Özen otobüsler için ayrılmış şeritleri kullanmak için bir gün kontak kapadılar. Evet, Yunanistan'da eylemler ve mitingler tam gaz devam ediyor. Dün Sintagma'da tarihe geçecek bir miting yapıldı. Tekrarlamak gerekirse 50 binden fazla insan Sintagma Meydanı'nda buluştu. Yüz binlerce kişi Yunanistan'ın farklı şehirlerine bir araya geldi. Ses kayıtlarının ortaya çıkması, az evvel bahsettiğim ses kayıtlarının ortaya çıkması katılımın bu kadar yüksek olmasında etkiliydi diyelim ve sözü şimdilik size bırakalım istersen.
Evet, Yunanistan'da meydanlar hareketli. Hakan Turpçu Atina'dan gelişmelerin detaylarını paylaştı. Bizimle dünyanın